Bugün Ankara Okulu'ndan bir akademisyenin şu yazısını okudum. Şia'daki imam masumiyeti ile ehl-i sünnetteki ümmetin icması aynıdır. Şia'daki imam nasıl hata yapmazsa ehl-i sünnetteki ümmet de yanlışta icma etmez. Bu ikisi de aynı bozuk fikirden besleniyor. İddiasını okudum. Bu konuda ne düşünürsünüz? Ankara Okulu'ndan değil, nereden olursa olsun bu, bu analoji, bu kıyas, bu karşılaştırma ne Şia'daki imamet düşüncesini ne de ehl-i sünnetteki icma vakasını bildiğini gösteriyor bu satırların yazarının. Bu alanları bilmiyor bu arkadaş her kimse. Şimdi Şia'daki masum imam düşüncesinin kaynağı nedir? Şia der ki, Şia derken İmamiye Şiası artık bugün e, maalesef Şia deyince onlar akla gelir oldu. on iki imam Cenab-ı Hakk'ın seçerek tayin ettiği bir silsiledir. Bunlar peygamberlerden de üstündür. Efendimiz hariç diğer peygamberlerden de üstündür. Bunlar yanılmaz, hata yapmaz. Bunlar bütün dilleri, bütün sanatları, bütün kültürleri bilir. Bir şeyi bilmeye ihtiyaç duydukları zaman hemen onlara bildirilir. Ne zaman, ne kadar yaşayacakları, ne zaman ölecekleri buna kendileri karar verir. Asla yanılmaz, hata yapmazlar çünkü vahiyin kontrolü altındadırlar. Dolayısıyla Şia için, İmamiye Şiası için Kur'an kıraatleri var biliyorsunuz. on tane mütevatir kıraat var. Ümmetin uleması bir tarafta icma etse böyle bir kıraat üzerinde, İmamiye Şiasının imam kabul ettiklerinden bir başka nakil gelse bu konuda, tek bir yolla, bir senetle bir nakil gelse o nakli bu tevatüre tercih ederler. Çünkü orada yanılmaz, hata yapmaz, la yuhti bir imam var derler. Peki ümmetin icması nedir? Ümmetin icmasının arkadaşlar bir kere teknik tabiriyle bir senedi olmak zorundadır. Yani bir dayanağı olmak zorundadır. Nedir? Ne olabilir o? Kur'an ayeti, sünnet ve celi kıyas. Kur'an ayeti üzerinde icma nasıl olur? Bir ayetin delaleti, delaleti o kadar açıktır ki, ayet o kadar sarihtir ki, o konuda başka bir görüş ileriye sürmek mümkün değildir. Dolayısıyla o konuda kendiliğinden icma oluşur. Nur suresinin ikinci ayeti. Ez-zaniyetu ve-zani feclidu kulle vahidun minhuma miyete celde. Zina eden kadın ve erkeğin her birine yüzer tane vurun.
Arkadaşlar bu o kadar net, o kadar açık, o kadar berrak, berrak ve sarih bir ifadedir ki bu ifadenin şöyle de anlaşılabilir şeklinde yorumlanabileceğini söyleyen bir Allah kulu çıkmamış. Sadece ehl-i sünnet içinde değil, diğer fırkalar da buna dahil. Ümmet içerisinde hiç kimse bu ayetin başka türlü anlaşılabileceğini söylememiş. Kocası ölmüş kadınlar dört ay on gün iddet bekler. Gene sarih, muhkem bir ayet. Bu ayet şöyle de anlaşılabilir diye alternatif sunan hiç kimse olmamış. Çünkü ayetin ne dediği belli. Kocası ölmüşse bir kadın, hamile değilse dört ay on gün iddet bekleyecek. Ondan sonra başka biriyle evlenebilir. Biz bu ayeti şöyle de anlayabiliriz arkadaş. Buradaki dört aydan kasıt dört haftadır da bilmem nedir de. Böyle bir alternatif arama çabası ümmetin tarihi boyunca hiç olmamış. Bugün de yok. Şimdi ümmet bunda icma ettiğinde bu neden masum imamların yanılmazlığı gibi olsun ki? İkinci mesele sünnet. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz mesela hudu anni menasikekum buyurmuş. Hac fiillerini ben bana bakın, ben nasıl yapıyorsam siz de öyle yapın. Hac menasikini benden alın. Şimdi ümmet icma etmiş. Efendimiz nasıl hac ettiyse biz de öyle hac ediyoruz. Bu konuda icma olmasından daha tabii ne olabilir? Ümmet icma etmiş ki beş vakit namaz aklı başında, sağlığı yerinde, akil ve balik olmuş her Müslüman üzerine farzdır. Bu konuda icma var. Ümmet icma etmiş ki zenginliği, ticaretle uğraşan bir adamın ticaretten elde ettiği gelir üzerinden bir kameri yıl geçtikten sonra ve asli ihtiyaçlar çıkarıldıktan sonra seksen gram, seksen beş gram neyse o e, şeyin bugünün kıstaslarına aktarılmasında farklı değerlendirmeler var. Bu adamın zekat vermesi lazım. Havaici asliyesini düşecek, kalanından eğer bu kadar şeyden altından doksan gram diyen var, seksen beş diyen var. Fazlaysa zekat verecek yüzde iki buçuk. Bunun yüzde üç olacağını söyleyen kimse yok. Niye yok? Çünkü onu tayin eden nas öyle tayin etmiş. Yüzde iki buçuk demiş. Efendim develerde şu kadar, sığırlarda bu kadar, koyunlarda şu kadar. O ölçüleri de o koymuş. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz koymuş. Burada niye ihtilaf olsun ki?
Burada ümmetin icmasının yanılmaz olduğu kabul edilen masum denen imamlarla nasıl bir benzerliği olabilir? Ya da kıyas-ı celi dedim. Yani Kur'an veya sünnet nassında bir ayette, bir hadiste bir ifade, bir hüküm yer alır. O hüküm niye yer almıştır? İlleti de yer alır orada. Aynı nassın içinde, ayetin, hadisin içinde. O hükmün niye teşri kılındığı, niye farz kılındığı da yazar. Dolayısıyla illeti bellidir. İlleti üzerinde tartışma yoktur. Dolayısıyla o illetin etki alanına giren başka meseleler de aynı hükme tabi tutulur. Bunda anlaşılmayacak bir şey yok ki. Mesela işte hamr örneğini veriyoruz. Ya da başka örnekler de verilebilir. Eğer şarabın haram kılınmasının sebebi Kur'an-ı Kerim'de çok açık net belirtilmişse, illeti daha doğrusu açık net belirtilmişse, biz bu illeti alırız, uyuşturuculara da tatbik ederiz. Deriz ki burada bir aklı örtme, sarhoş etme durumu var. Uyuşturucuda da bu var. İster sulusundan ister kurusundan fark etmez. Hangisinden çekerse çeksin haramdır deriz. Ya da buna benzer, yani illeti çok açık ve net olacak. Usulü fıkıhta bunun örnekleri, yolları, şeyleri belli. Bunun üzerinde icma edecek. Şimdi ümmet icma etmiş ki uyuşturucu haramdır. Uyuşturucunun hürmeti icmayla sabit. Hakkında Kur'an ayeti yok, sünnetten delil yok. Bu icma e, masum imamların e, masumiyeti gibi midir? Böyle mi diyelim şimdi? Dolayısıyla arkadaşlar azıcık bilgisi ve azıcık ahlakı olan bir insanın bu tarz şeyler yap. Bunlar nedir? Bunlar toplumun bilmeyen cahil kesimlerinin ilgisini çekmek için kurulan altı boş, ilmi hiçbir kıymeti olmayan, hatta sahibini utandırmaktan başka bir işe yaramayacak olan yanlış, hatalı tespitler.